Denizli Haber TV'den merhaba. Ben Fatih An. 12 Şubat 2015 bülteni ile karşınızdayız. Sayın seyirciler, Denizli'de kadına yönelik şiddetle ilgili ürküten rakamlar açıklandı. Vali Şükrü Kocatepe bu yılın Ocak ayında Denizli'de 279 kadının şiddet gördüğünü açıkladı.
Var. Aslında bu arttığı için değil ama geçmişte
Vali Şükrü Kocatepe, kocası tarafından defalarca bıçaklanan Ayşe Öğü'yü yaptığı kovalı müdahaleyle kurtaran Mevlüt Tuğan'a teşekkür plaketi verdiği törende Denizli'de kadına yönelik şiddetle ilgili istatistiki bilgileri gazetecilerle paylaştı.
Daha hassas, İnsan hakları yönünden ülkemiz çok önemli mesafeler kaydetti.
Verdiği rakamlarla kadına yönelik şiddetin ulaştığı boyutu gözler önüne seren Vali Kocatepe, Ocak ayında 279 kadına şiddet uygulandığını açıkladı.
2014 yılında kadına karşı 2638 şiddet olayı meydana gelmiş ve buna ilişkin hem valiliğimizce hem de adli birimlerce işlemler yapılmış. 2015 yılı Ocak ayında bir aylık süre içinde de yine 279 kadına karşı şiddet olayı var maalesef. Bunları üzüntüyle ifade ediyoruz. Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğümüz konuyla ilgili olan burada Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımızın birimidir. Şu anda 1588 aktif dosyasını takip ediyor. Yani kadına karşı işlenen şiddet olayları ile ilgili olarak güncel dosyamız 1588. Şu anda kadın sığınma evimizde 94 misafirimiz var.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Cuma günü Denizli'de yoğun bir program gerçekleştirecek. İl Başkanlığı tarafından açıklanan ziyaret programında bir dizi ziyaret olarak belirtilen bölümler dikkat çekiyor. CHP İl Başkanı Bülent Nuri Çavuşoğlu, o ziyaretler anlık ve sürpriz olacak, önceden bilinsin istemiyoruz dedi. Çavuşoğlu'nun sürpriz dediği ziyaretlerden biri de sabah 7.30'da gerçekleşecek. Sarayköy'de ördek avı için açıldığı Menderes Nehri'nde botun alabora olması sonucu kaybolan Karapilot Üsteğmen Burak İz bulunamıyor. Olayın üzerinden tam 10 gün geçti. Menderes Nehri karış karış tarandı ancak Burak Üsteğmen'in izine rastlanamadı. Bölgede arama çalışmaları halen devam ediyor.
Güney Ege Kalkınma Ajansı, alternatif turizm, üretim ve ticaret altyapısının geliştirilmesiyle yenilenebilir enerji mali destek programlarından oluşan 2015 yılı proje teklif çağrısını ilan etti. GEKA bu program kapsamında toplam 14 milyon 500 bin liralık kaynağın bölgeye aktarılmasını planlıyor. 2015 yılı proje teklif çağrısı düzenlenen bir toplantıyla kamuoyuna duyuruldu. Bültenimize spor haberiyle devam ediyoruz. Denizli'deki kar yağışı horozların antrenmanlarına engel olmadı. Dün sabahı fitness salonunda geçiren Yeşil Siyahlılar öğleden sonra çim sahada 5'e 2 çalışması yaptı. Bugün taktik ağırlıklı antrenman yaptıran teknik direktör Engin İpekoğlu, Forvet'te Genkov ve Rostand'ı birlikte denedi. Denizlispor'da Mustafa Keçeli'nin Altınordu maçında oynayabileceği son kararın sağlık ekibi tarafından maç gününde verileceği kaydedildi. Sakatlığı süren Cem Tosun bu maçta da takımdaki yerini alamayacak. Ve hava durumu. İl genelinde hava parçalı bulutlu. Hava sıcaklığı en düşük -7, en yüksek 5 derece. Hava sıcaklığı hafta sonuna kadar aynı seviyelerde devam edecek. Pazar ve pazartesi günü ise Denizli genelinde karla karışık yağmur bekleniyor. 5 günlük hava durumu detayları ve günün sıcak gelişmelerini Denizlihaber.com'dan takip edebilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.